Aort anevrizmaları vücudumuzda bulunan damarımızın genişlemesine bağlı oluşan klinik tablodur. Anevrizma denilince damarın normal çapının 1,5 katının üzerine çıkmasından bahsedilir. Sıklıkla bir şikayete sebep olmaz, bir semptom vermez ve başka bir amaçla yapılan tetkikler sonrası insidental olarak tanı konulur hastalığa. Burada risk faktörü olarak baktığımızda yine hipertansiyon çok önemli bir risk faktörüdür. Genetik yatkınlık bir risk faktörüdür. Hiperlipidemi ve eşlik eden damar hastalıkları olan kişilerde abdominal aort anevrizmasının görülme riski daha fazladır. Abdominal aort anevrizmasında damar çapı 5,5 santimin üzerine çıktıktan sonra ani yırtılma ve hayatı tehdit eden kanama riskinin ameliyat riskinden daha fazla olduğu öngörülmekte ve bütün tedavi kılavuzlarında bu nedenle 5,5 santimin üzerindeki abdominal aort anevrizmalarında müdahale önerilmekte. Klasik tedavisinde cerrahi olarak karın açıldıktan sonra o bölgedeki ilgili genişlemiş damar segmentini yeni bir yapay damarla değiştirmek yöntemi uygulanıyordu. Fakat artık günümüzde abdominal aort anevrizmasını anjiyografik yöntemlerle tedavi etmek mümkün. Bunda kasık bölgesinden yapılan küçük kesilerle, uygun tel ve kateterlerle hemen böbrek damarlarının çıktığı bölgenin altından damar içine yeni bir sentetik greftler yerleştirilerek sadece kasıktan yapılan kesilerle hastalığı tedavi etmek mümkün. Bunun avantajı, yani endovasküler yöntemlerle yapılan tedavinin amacı cerrahi yönteme göre oldukça fazla. Hastayı hemen ertesi gün çok rahat mobilize edebilmekteyiz ve hastalar hemen ertesi gün normal diyetine başlayabilmekte. Diğer yöntemde ise, cerrahi yöntemde ise bağırsaklarla ilgili de işte bağırsakların da dışarı çıkarılması gerektiği için hastaların yürümesi veya erken dönem beslenmesi biraz gecikmekte. Artık günümüzde abdominal aort anevrizmasının tedavisinde endovasküler yöntemler birinci seçenek olarak kullanılmakta ve tercih edilmekte. Burada abdominal aort anevrizması tanısı konulan hastaların ani şok ve kanama tablosuyla acil servise başvurmamaları için ve zamanında müdahale olanaklarına ulaşabilmeleri için senelik olarak kontrollerini yaptırmaları büyük önem taşımakta.